Konut sektörüne yepyeni bir finansman modeli getirdiniz. Nedir bu Fifti-Fifti modeli?
Tabii Türkiye bir takım ekonomik böyle sıkıntılardan geçiyor gibi. Aslında insanlarımız bu zamanlarda tüketmekten kaçınıyor. Geleceğini bir takım korkular üzerine inşa ediyor ve biz de bunu gördüğümüz için insanımıza aslında korkmayın demek istiyoruz burada. Bu Fifti-Fifti modeli biz insanımıza diyoruz ki %50 dairenin parasını bize getirin. Geri kalan %50 için bankadan alacağınız krediyi 120 ay boyunca banka kredisine denk gelecek şekilde biz size her ay bir getiri verelim diyoruz. Dolayısıyla tüketici %50'yi ödedikten sonra aslında geri kalan %50'sini biz tüketici adına taahhüt ediyoruz.
Peki diyelim ki benim 200 bin lira param var. Bu parayla nasıl bu modele dahil olabilirim? Biraz daha açarsak.
Tabii şöyle, diyelim ki dairenin bedeli 400 bin lira. Siz 200 bin lirayla bize nakit olarak veriyorsunuz. 200 bin lirayla da banka kredisi alıyorsunuz. Bu banka kredisini 120 ay boyunca kullanıyorsunuz. Diyelim ki 200 bin liranın aylık ödemesi 2500 lira. Biz bu 2500 lirayı size taahhüt ediyoruz. Diyoruz ki bu 2500 lirayı biz size getiri destek olarak vereceğiz. Dolayısıyla 120 ay boyunca bu 2500 lirayı biz size ödüyoruz. Yalnız dairenizin kullanım hakkı bizde oluyor. Biz sizin adınıza dairenizi değerlendiriyoruz. Burada Dumankaya Pusula şirketimiz dairenizi kiralıyor. Ve bu kiralamayı da 10 sene boyunca yapıyor. Burada eğer ki sistemden çıkmak isterseniz, eğer ki derseniz ki ya ben artık dairemde kendim oturmak istiyorum derseniz 2 sene içerisinde bize bunu bildiriyorsunuz. 2 sene içerisinde bize bunu bildirdiğiniz takdirde bizim size ödediğimiz paraların hiçbir tanesini, hiçbir lirasını bize geri vermeden bu sistemden çıkabiliyorsunuz. Fakat 2 seneden sonra devam etmek istiyorsanız bunu da bize beyan ediyorsunuz ve ondan sonra çıkacaksınız eğer ki bunun cezai bir takım yaptırımları var.
Peki dahil olmanın tek koşulu konutun işletiminin sizde olması mı?
Ya şöyle, eğer ki bütün şöyle yine getiri destekten faydalanmak istiyorsanız ve tamamını diyelim ki 200 bin liraya 1+1 satın aldınız ve tamamını peşin aldınız. Biz yine 200 bin liranın 100 bin lirası için bu sefer konut değerinin yarısı kadar size bir getiri taahhüdü veriyoruz. Burada siz 100 bin liranın getirisi, şimdi tam rakamları bilmiyorum gerçi ama 1400 lirayı kendiniz almış oluyorsunuz. Eğer ki konutta kiracı olarak siz oturmak istiyorsanız ki kira bedelleri bizim size ödeyeceğimiz bedellerden çok daha düşük. Diyelim ki 500 lira bu konutun kira bedelleri, sadece ve sadece kiracı olarak sizden bu bedeli alıyoruz.
Peki bu sistem için hangi projeleriniz geçerli ve kaç konutla sınırlı?
Şöyle, Avrupa yakasındaki bütün projelerimiz için geçerli. Buna Hi-fit, Flex ve Dumankaya Mix projeleri için geçerli. Toplamda 300 konutla sınırladık bunu. İlerisinde bakacağız. Yani kampanyanın gidişatına göre, durumuna göre ilerisine bakacağız.